Arkadaşlar merhabalar. Bugün unutulmuş kule birliği olan Aşçı Kulesi ile oynuyoruz. Aşçı Kulesi'ni oyunda oynayan oyuncu kalmadı. Yani hiçbir şekilde karşıma gelmiyor. Supercell'de bir buff getirdi aslında. Gücünü yükseltti ama hala Aşçı Kulesi'ni tercih eden oyuncu yok. Bugün Aşçı Kulesi'ne bir şans vermek istiyorum. E, Süt Adam destesi biliyorsunuzdur ki Aşçı Kulesi ile çok uyumlu aslında. Yani on altı seviye golemler falan yapıyorduk Aşçı Kulesi çok iyiyken. Ancak son zamanlarda arkadaşlar çok fazla kullanılmadığını söyleyebilirim. Bakalım Aşçı Kulesi iş yapacak mı, deneyelim. Şimdi bilmeyenler için Aşçı Kulesi'nde arkadaşlar şey geldi. Kule canları arttı. Yani eskiden herhalde üç bin altı yüz falandı diye düşünüyorum. yüzde beşlik bir artış yaklaşık yapıldı. Yani seviye yükseltmesine herhangi bir artı eksi bir şey eklenmedi. Yani bundan dolayı da oyuncular bazında çok fazla bir geçerliliği olmayabilir bu durumun. Yani çünkü Aşçı Kulesi'ni oynayan oyuncular seviye yükseltmesi için oynuyor. E sen seviye yükseltmesine bir artış getirmezsen Aşçı Kulesi neden oynansın? Bir de şöyle de bir durum var. Aşçı Kulesi'nde e, Prenses Kulesi'ne mesela kıyasla kıyaslayalım. Prenses Kulesi sıfır nokta sekiz saniyede bir vuruş yapıyor. Yani bir, bir saniyeden daha az. Ben bugün biraz konuşamıyorum <laughs> galiba. Yani bir saniyeden daha az kısa sürede vuruş yapıyor. Aşçı Kulesi saniyede bir vuruş yapıyor. Yani hız anlamında Prenses Kulesi mesela daha fazla. E, kule canlarına bakacak olursak yine Prenses Kulesi daha fazla. E, o zaman aşçının yani fark yaratacak özelliği seviye yükseltmesi. E, orada da oyunculara bir şey katamıyor. Mesela arkadaşlar ben eskiden hatırlarım, Aşçı Kulesi'ni oynadığım zaman bir golem atağına çıktığımda en kötü bir kuleyi alana kadar iki tane net seviye yükseltmesi alırdım. Yani bir golem yükselirdi zaten. Diğeri de arkasına artık ne atarsam ya şifacı olurdu genelde ya yavru ejder olurdu. Ama şu an baktığımız zaman sadece golemi yapabiliyoruz on altı seviye. Onun dışında hiçbir şey yapamıyoruz. E peki bunun karşılığında ne alıyoruz? E, kule canımız daha düşük. E, aşçı daha yavaş vuruyor. Yani ben bu kadar uyumlu olmasına rağmen aşçıyı tercih etmiyorsam diğer oyuncular niye tercih etsin? Ha zaten şöyle bir durum var. Hızlı deste oyuncuları Aşçı Kulesi'ni oynamaz. Aşçı Kulesi özellikle ağır destelere e, göre tasarlanmış bir kule birliği. Yani aşçıyı kim oynar arkadaşlar? Golemci adam oynar, tazıcı adam oynar. E, İşte Pekkacı adam oynar. Bunlar oynar yani. Gidip de Logbait oynayan bir adama biz gidip Aşçı Kulesi'ni oynatamayız. Bir tane Goblin on beş olsa ne olur, olmasa ne olur. Yani bilmeyenler için sadece Goblin çetesi on beş yapmıyor veya on altı yapmıyor. O Goblinler içerisinden bir tanesini yapıyor. Bundan dolayı tekli birimli kartlarla oynamak çok daha mantıklı. Yani on altı seviye Pekka mesela. on altı seviye Mega Şövalye. Yine ben on altı seviye evrimli Elektro'yla şov yapıyordum yani. Böyle dönemlerden geçtik. Sen şöyle bir gel de. Bombacı sen gıcık bir kartsın. Bu arada bombacı evrimini veriyor oyun arkadaşlar. Bilmeyenler için. Ee, iskelet logosuna basarsanız, hatta maç biterse basarız şimdi. Evet, maç bitti. Ee, iskelet logosu var bilmeyenler için. Arkadaşlar bu sezon Clash Royale oynamıyorsanız bile en azından Clash Royale'e girin. Çünkü bombacı evrimini oyun veriyor. Hatta ücretsiz veriyor da diyebiliriz. Burada bir kemik kafa savaşı var. Diyor ki tüm Clash Royale'deki tüm oyuncularınki toplanıyor. Toplamda kırk milyar iskelet öldürülmesi gerekiyor bir haftada. Yani tamamlanır mı onu da bilmiyorum ama bilmeyenler için söyleyeyim. Şu an açılacak mı? üç, üç, iki, bir açılmadı. Siz burayı açarsınız. Orada bombacı evrimi falan var. Şanslı kutu var. Yani bombacı evrimini açarsınız herhalde. Herhalde Clash Royale topluluğu bir araya gelir ve kırk milyar iskelet öldürür. Yani oyun içinde bir tane iskelet öldürseniz bir tane oraya ekleniyor yani haneye. Tüm Clash Royale'ciler için. Yavru ejderi atalım. Bu arada arkadaşlar bir beğeni atarsanız tekrardan söylemiş oldum ama, e, çok çok mutlu olurum. Söylememiş miydim yoksa hatırlamıyorum. Ama bir beğeninizi alırım ya. Beğenilerinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? Buraya bir elektro ejder atalım bari. Zaten sol taraftan sağlam hasar yedik. En azından öbür taraftan yemeyelim. Ya bakar mısınız? Kulemiz gitti. Tamam, Prenses Kulesi'nde de gider ama bu kadar gitmezdi. iki binlere falan düşerdi şu an. Hemen hemen. Şöyle barbarları attık. Evet, bir toplayıcı dikebiliriz. Bu arada arkadaşlar ben, e, videomda dün şey dedim. Bu sezon C R L dedim. O öbür sezonmuş. Yani ben aslında birkaç kişiye de sordum. Bu sezon olduklarını söylediler ama sonrasında bir duyduk ki öbür sezonmuş. O da biraz bana ilginç geldi. Yani bu sezon, yani şu anki Mayıs sezonunda top bin yaparsak öbür sezon C R L elemelerine katılıyoruz.
Şöyle bir şifacı atalım yine de. Evet, eyvah, rahatsız etmeyin modunu almayı unutmuşum. Can abi bana yazdı cadıya ne yapacağız diye. Ee, şey <laughs> Can abi işte evrimli cadı biraz da sıkıntı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Evrimli cadı açısından e, bizim destemiz hani evrimli cadıyı alabiliyor. Onu söyleyebilirim. O kadar da kötü bir evrim değil bizim açımızdan. Hani antilik anlamında değil. Çünkü bir kasırgayla çektiğimiz zaman zaten alabiliyoruz. Hani bu anlamda bizim için böyle aşırı kötü, bizi bitirdi, yok etti diyebileceğimiz bir evrim değil. Bunu söyleyebilirim size. Kesinlikle değil. Güzel bir kasırga hamlesiyle zaten oduncuyla falan her türlü indirirsiniz. Yavruyla falan filan. Zaten siz arkadaşlar hani adam cadıya attığı zaman full canlı olacak. E siz zaten iskeletleri çekeceksiniz. Orada hafif can doldurur da o da çok fazla değil. Sonra orada sağlam bir golem atan da indiririz, yok ederiz biz o cadıyı. Abi dediğim gibi öyle çok büyük bir antiliği yok bize. Yine her evrim tehlikelidir. Onu unutmayalım ama öyle aşırı da değil gibi. Evet, e, oduncuya atıyoruz arkadaşlar. Şu an ortadan sağlam bir şekilde girdik. Hatta şöyle güzel bir kasırga hamlesi de yapalım. Ve üç tacımızı aldık. Evet, durdurmamın sebebi bu arada rahatsız etmeyin modunu aldım, <laughs> onu söyleyeyim. Hani sonra Sütadam kaybettiğim maçları neden göstermiyor falan olmasın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben kaybettiğim maçları da koyarım. Ee, arkadan seslendirme de yapmıyorum. Ben bizzat sizinle konuşurum. Bu şekilde yapıyorum. Hani size karşı dürüstüm. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet, Nando. Bu Fernando Muslera'ya diyorlardı böyle herhalde. Nando. Kısaltması mı oluyor? Hani Berkcan'dan Berk gibi. Evet, Lava Jato. Evet, lava diyorsun, şövalye oynuyorsun. Ya birazcık kendinizle çelişme. Ya adam gibi orada lava yazıyorsa tazı oyna kardeşim. Ya değilsen de lava yazma yani. Tazı mı yoksa? <laughs> Ya tazıda da şövalye, o da ayrı bir komik olur. Anka evrimi nasıl olurdu acaba? Biliyor musunuz arkadaşlar, size şöyle bir şey söyleyeyim. Anka evrimi aslında evet iki döngüde olur ama belki Anka evrimi gelse, böyle iyi bir evrim de olsa belki tekrardan alabilirim. Bilmiyorsanız söyleyeyim, eskiler bilirler. Ben Anka ilk çıktığı zaman yavru ejder yerine almıştım ve gerçekten destemle çok uyumluydu. Sonrasında Yıldırım'a tek yediği zaman da aş-, şeyi bıraktım. Anka kuşunu. Ben oynuyordum yani. Tamam. Bir toplayıcı dikelim. Sonuçta sen yıldırım büyüsünü kullandın. Ve rakibimiz muhtemelen Elektro Dev oynuyor. Şimdi burada tabii ki şifacı atıyorum. Neden? E çünkü rakibin Elektro Dev'i var. Bu yüzden barbarlarımızı Elektro Dev'e saklıyoruz. Yani şöyle diyeyim size. Şifacıyla da sen e, şövalyeyi savunabilirsin. Ama şifacıyla Elektro Dev'i savunamazsın. Savunursan kulen gider. <laughs> Savunamamış olursun.
Şu an mecbur golem attım. Normalde atmak istemiyordum ama döngümden dolayı. Çünkü barbarlar atamazdım. Elektro ejderimi de kullanmak istemedim evrimliği. O yüzden golemle tanklamak istedim. Şu anki atağımın amacı kuleye vurmaktan ziyade adamın kart biriktirmesini engellemek. Şimdi bunu yapacağını biliyordum. Tabii ki de o yavru ejderi yaşatacağız. Senin oradaki kartların ölsün. Ben bunu istiyorum. Golem vurmasa da olur. Kartların ölsün yeter. Güzel. Golemitler kuleye bir üflediler. Şifacıyı atalım arkadan. Hatta bir toplayıcı daha da dikebiliriz. Ha, attı. Şöyle barbarları atalım. Belki asıcı atabilir bu arada. Attı. Şuna vur. Atıcı. Goleme vurur musun? Tamam. Emir verince yaptı bakın. Emir vermek lazım. Bazen hayatta emir vermezseniz o... Ya Anka'yı şöyle dibime atıyorlar. Aslında çok güzel de bir hamle ama ben sevmiyorum. İşime gelmediği için. Normalde doğru hamle yani. Evet. Anti, antilere karşı maç yapıyoruz arkadaşlar. Elektro dev. Ve aşçı var bizde de. Aşçının varlığını unuttum ben ya. Valla. Hani bir şey yapmıyor ki. Abi gerçekten hiçbir şey yapmıyor. on beş seviye şifacı var da. Ya şu an vermesi <laughs> lazım tekrardan. Yavru ejderi atalım. Sıkıntılı ya. Bu maç bakın yıldırımım şey toplayıcımız var. Hala çalışamıyoruz. Fark ettiniz mi? Çünkü adam bize çok anti. Şifacı falan atalım. Ve adam vurdu biraz yani orada. Şimdi ben tekrardan bir toplayıcı dikip risk almak zorundayım. Yoksa bu maç ya elektro dev kulemi alacak ya kule canından gidecek yani. Bir şekilde bu maçı bu maçta bir risk alıp şey yapmamız lazım. Şimdi şöyle oduncu atıyorum. Aynen. Golemi orada atmayı düşündüm ama o zaten bizim intiharımız olurdu. Hemen şöyle bir şifacı. Bir şey atmıyorum. Gayet güzel. Bir toplayıcı daha dikebilirim bu arada. Şuradan bir toplayıcı daha dikelim mi? Üçüncü toplayıcımız oldu. Bunu var ya bir yakalasak. Üf, nasıl yakalarız ama. Artık üç kat iksire giriyoruz. O yüzden e, artık attım. Fark ettiniz bakın. Evrimli elektroyu hiç kullanmadım. Neden? E çünkü artık bu hata saklıyorum. Evrimli elektro çıkmanın vakti geldi. Korumamız lazım. Koruduk da. Orada biraz vuracak atıcı. Ama o kule yıldırıma düşmeyecek tabii ki. Ne yapıyoruz? Bir golem daha atıyoruz arkadaşlar. Evet. O kadar toplayıcı dikmemizin artık meyvelerini yememizin vakti geldi. Hemen şuradan atıyorum yavruyu. Biraz uzaktan atalım ki şey kaçsın. Elektriğinden kaçsın. Bir şifacı daha bastım. Artık oraya roket dışında bir şeyler yapman zor. Hatta şimdi barbarları da atabilirim. Çünkü alev topu da yok. Alan hasarı da yok yani. Büyüsü yıldırım. Tekli hasar veren bir büyü. O yüzden evet, galibiyetimizi aldık. Ama aşçı katkıda bulundu mu derseniz bulunmuştur ama öyle aşırı da ya aşçı bize kazandırdı diyebileceğimiz bir durum olmamıştır. Gayet güzel. on bini de buradan alalım.
Arkadaşlar yani dediğim gibi böyle hesabımı şey yaptıkça ee, nasıl diyeyim? Hesabımı biraz daha böyle bu Elit Joker kartları aldıkça farklı farklı kartları yükseltip yeni destelere de oynamak istiyorum. Yani birkaç tane destem max. Mezarlığı maxladım. Klasik mezarlık. Kasırga nerf yedi. E, mızraklılara falan ölüyor. O yüzden çok sıkıntılı. Hadi o zaman bir ana kule açalım. Ya şimdi şöyle bir şey var. Di- diyebilirsiniz ki belki abi kasırga senin golem destende de var. Ama arkadaşlar aynı şey değil. Mızraklı goblinle mezarlığı alabilirsiniz. Ama mızraklı goblinle golemi alamazsınız. Veya goblin çetesiyle mezarlığı yok edersiniz ama golemi yine başka golemde bile en azından arkasına yavru ejder atarsınız, oduncu atarsınız, alırsınız. Yani kasırganın nerf yemesi mezarlık destesiyle golem destesi için aynı etkide değil. Mezarlık desteleri için daha büyük bir problem. O yüzden yani klasik splash yard dediğimiz mezarlık destesi kasırganın nerf'iyle çok ağır bir hasar aldı. O yüzden o deste şu an biraz rafa kaldırılmış durumda. Özellikle Goblin çetesi falan oldukça tercih ediliyor. Hani nerf de yemedi. Hani nerf yese belki diyeceğiz ki tamam artık e, Goblin çetesi kullanılmıyor. Yani Goblinler biraz daha azalır. Tamam kullanabiliriz diyeceğiz. Ama mezarlık kullananlar da özellikle iyi bilir ki Goblinler mezarlığı haşet ediyorlar. Evet, barbarlarla tertemiz bir şekilde savunduk. Rakibimiz alev topunu attı. Bu da bizim işimize geldi. Hem toplayıcımız hayatta hem de barbarlarla tertemiz bir savunma yaptık. Yavru ejderi atıyorum. Aşçı. Şöyle yapalım. Bakın şeyin dibinden atıyorum. Yavru ejderin dibinden. Neden? Orada şifacı iyileştirsin. Ee, yani o alanıyla iyileştirsin. Yavru ejderimiz de oradan ekmeğini yesin. Ha öbür tarafa atıp aşçının alan hasarını da almayabilirdik. Bu da bir e, düşünce olabilirdi tabi. Ben biraz küresele göre düşünüyorum ama mesela burada yapmama da gerek yok o kadar yani. Hem burada bir barbarlar atalım. Alev atarsan da işime gelir. Bir de attı. Bayağı bir işime geldi. Zaten kraliyet devini öldü ki orada. O vursan olur, vurmasan olur. Biz kasırgayı bekletelim. Gelsin balıkçı. Balıkçı gelene kadar maç bitti zaten. Yine de tutalım elimizde. Gayet güzel. Evet, oraya aldık. Aldık mı? Alamadık. Şu an oldukça iki sıkıntılı kart golem için. İkisi güzel çalıştılar. Tamam, bir golem daha basabiliriz. Sonuçta toplayıcımız var. Buraya oduncu atacağım bu sefer. Çünkü e, alev topuna da bu barbarlar tek yiyor. Ya dostum o kadar da o kadar da değil bu hocam. Yani oraya barbarlar atmayız yani. O kadar da değil.
Yani evrimli barbarları niye attım? Çünkü evrimli barbarlar alev topuna tek yemiyorlar. Evet, güzel bir galibiyetimizi daha aldık. Yani arkadaşlar aşçı ile alakalı tutumum. E, aşçının ben hala kullanılacağını düşünmüyorum. Aşçının hala küreseldeki oyuncular tarafından özellikle tercih edileceğini düşünmüyorum. Sizlere de tavsiyem, özellikle ağır deste oynayan oyunculara tavsiyem, Aşçı Kule Birliği'ni tercih etmemeniz yönünde. Prenses Kulesi şu an çok çok daha iyi bir alternatif. Hani çünkü dediğim gibi seviye yükseltmesi çok uzun sürüyor. Zaten bir saniyede bir vuruyor. Prenses Kulesi'nden daha yavaş vuruşa sahip. Prenses Kulesi'nden daha az cana sahip ve yavaş seviye vermesi nedeniyle Aşçı Kule Birliği'nin tercih edileceğini düşünmüyorum. Tekrardan Prenses Kulesi'ne tercih e, dönmenizi öneriyorum. Özellikle ağır deste oynayan oyuncular için. Evet, umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Hadi buradan son sandığı da açalım. dört. Güzel. Bunları Elit Joker karta dönüştürürüz. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.